Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde geçen ders nesne tutup fırlatmayı yapmıştık. Bu dersimizde bir nesnenin üzerine çıkmayı göstereceğim. Yani pozisyonumuzu tuttuğumuz nesnenin üzerine doğru ilerleyeceğiz. Yani bir halatla ilerlemiş gibi. Bunun için Scenes'e gelip yeni bir bunun için P iki tırman diyelim mesela. İkinci dersim tırman olsun. İçine scene'imizi ekleyelim. P iki tırman dedik. Tamam. Şimdi ikinci scene'imize geçelim. Buraya yine bir karakter ekleyeceğim. Subject karakterleri. Main kameramızı yine içine ekliyorum. Karakterimizin pozisyonu sıfır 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 olsun. Kameramız da yine sıfır iki iki olsun. Ve yirmi derece olsun, şu şekilde dursun. Karakterimizi ekledik. Şimdi arkadaşlar ben biz geçen e, projemizde karakterimizin hareketini yapmıştık hatırlarsanız, mouse'la hareket. Ben onları tekrar yazmak istemediğim için onları ayrı bir sınıfa ekledim. Komponent olarak bu karakteri de eklediğimizde bu karakterimiz de aynı özelliklere sahip olmuş olacak. Onun için şurada P bir Scripts'e gelip karakter kontrolü üzerine tıklıyorum. Bunu karakter kontrol ve nesne kontrol diye ayırdım gördüğünüz gibi. Şimdi karakterimiz artık yürüme özelliğine sahip. Şimdi ne yapacağız? Buraya scripts diye klasörümüze ekleyelim yine. Ona gelmeden önce şimdi karakterimiz yürüyor mu? Ona bir bakalım. Hızımızı şöyle yirmi yapalım. Fare hassasiyetimiz iki olsun. Fare bakış limitimiz de seksen olsun. Şimdi bakalım karakterimiz. Ama tabii bir yürüyecek platformumuz olması gerekiyor şu an. Şimdi şöyle bir üç object plane ekleyelim. Yine sıfır, sıfır, sıfır pozisyonunda. Karakterimizi biraz yukarı alalım. sıfır, bir yapalım. Böyle bakalım. Evet, güzel. Plane'imizin boyunu da yine yirmiye yirmi yapalım. Güzel, şu şekilde dursun. Tabii rigid body eklememiz gerekiyor karakterimize. Rigid body. Rigid body'mizi de ekledik. Plane'imiz de tamam. Şimdi başka eksiğimiz var mı bir bakalım. Şöyle bir çalıştıralım.
Evet. Gördüğünüz gibi karakterimiz yürüyor arkadaşlar. Evet, yan yatma sorunu var. Onu tekrar Angular Damping'i bir yapıp freeze rotation'larını yaptık mı tamamdır. Evet arkadaşlar, karakterimize gördüğünüz gibi komponent olarak yürüme efektini ekledik. Şimdi geldik tırmanma. Scripts'e gelip buraya ne diyelim? Tırman diyelim arkadaşlar. Tırman. Tırman. Tırman diye kodumuzu ekledik arkadaşlar. Tırman, tırman kodumuzu yine karakterimize ekliyoruz. Gördüğünüz gibi karakterimize ekledik. Şimdi tırman kodumuzu açalım. Evet, tırman kodumuz geldi. Şu notları silelim. Önce kamera tanımlamamızı yapalım. Kamera transform nokta find main kamera nokta. Evet, böyle kameramızı atadık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tutunacak bir nesnemiz olsun istiyorum ben. Şöyle. Hemen şuraya bir üç D küp ekleyelim arkadaşlar. Bunun üzerine çıkalım. Şunu biraz büyütelim. Biraz kalınlığını alalım şöyle. Biraz büyütelim. Biraz da şöyle eline büyütelim. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz nesnenin üzerine çıkalım. Bu nesnemizin belli olması için rengini de değiştirelim. Hemen şuradan create material diyelim. Mat tırman diyelim. Rengini şöyle mavi yapalım. Bunun da ismini Object tırman diyelim. Şimdi arkadaşlar tırmanabileceğimiz nesneleri ayırt etmek için şöyle yapalım. Bunlara tag ekleyelim yine. Add tag deyip tırman diyelim mesela. Tırman. Bu da dursun kenarda. Şuna tırman diye tag ekleyelim. Evet, karakterimiz şimdi bunun üstüne çıkacak arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Kaydediyoruz. Tekrar e, kodumuza dönelim arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Önce bir şey tırman tarama diyelim. Tarama. Taranılacak ne tırmanılacak nesneler tarasın arkadaşlar update'te.
Ve bu bulunursa, bunu da bool'la değiş, bool bir değişkenle işte tırman bulundu diyelim, eşittir false. Şimdi tırman bulundu olursa bulundu. Tabi bunda if tırman bulundu değilse, yani bulunmadıysa tarama yapsın. Sürekli taramasın. Şimdi tırman taramayı şurada tanımlayalım. Void tırman tarama. Tırman bulunduğu zaman arkadaşlar tırman tut yapsın arkadaşlar. Ama ne zaman yapsın? If input
Şeye de bir bak telefonuma.
get key get mouse button down sıfır. Yani sıfıra tıklarsak tırman tut yapsın. Yani mouse'un birinci tuşuna bastığımızda, sol tuşuna bastığımızda tırman orayı tutsun. Bıraktığımızda da oraya çıksın. Input yine sıfır diyeceğiz şuna. At diyeceğiz. Bu da tırman. Tırman git diyelim. Oraya gitsin. Mouse'un sağ tuşuna tıklarsak da tır, tırman bırak. Tırman bırak olsun arkadaşlar. Şunları da tanımlayalım. Şimdi bunları yaptık. Ee, mouse'un soluna tıkladığımızda tırman, tırmanma alanı bulunduğunda tırmanımızı tutacak. Yani or orayı işaretleyecek. Oraya gideceğim diye. Mouse'umuzun sol tuşunu bıraktığımızda oraya gidecek. Ama mouse'umuzun sağ tıklarsak tırmanmaktan vazgeçecek. Öyle bir fonksiyon olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tırman taramamızı yazalım. Yine aynı şekilde raycast atacağız arkadaşlar. Ray diyelim. Kameramızın screen point to ray in.
Hit'imizi yapacağız. Ne yapıyorduk? F diyeceğiz. Physics. Evet, bir yere değdiyse ne yapacağız? Şimdi bunun collider olup olmadığını bakacağız. If hit collider eşit, eşit değildir null'sa. Sonra if collider nokta compare tag. Bunun ne demiştik? Tırman. Eğer tırmanma alanıysa ne yapalım? Burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunu tırman ve return diyoruz arkadaşlar. Yani o alan bulundu. Aksi halde de tırman eşittir false olmaya devam etsin. Evet, tırman fonksiyonumuz, tırman tarama fonksiyonumuzu da bu şekilde tanımladık. Şimdi tırman tutu yazacağız arkadaşlar. Bizim bir vektörümüz olsun şöyle. Vektör üç. Tırman pozisyon. Yani bizim tırmanacağımız pozisyonu işaretleyelim. Pozisyon. Bunu da arkadaşlar tırman tut da tırman pozisyon eşittir hit nokta point. Tabii şu raycast hit'i de yukarı almamız gerekiyor. Şu şekilde. Hit nokta point. Bu şekilde arkadaşlar tırman o, o noktayı tutacağız. O noktayı tuttuğumuzda şimdi bıraktığımız zaman tırmana git yapacağız. Evet arkadaşlar, tırmana git de şu şekilde yapacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar gideceğimiz pozisyona vektör üç yeni pozisyon diyeceğiz. Yeni poz eşittir diyelim. Tırmanma, tırman pozisyon. Şimdi tırmanacağımız pozisyon yeni pozisyon olacak. Ama biz eğer tırmanacağım, yani işaretlediğimiz noktaya gidersek o noktada üstüne çıkmış olmayız o nesnenin. O yüzden bunun y ekseninde iki birim yukarısına tırmanmak istiyoruz. Onu da şu şekilde yapacağız. Artı diyeceğiz. Vektör üç nokta A çarpı iki bu. Bu iki birim yukarısına çıkar arkadaşlar. Ve onunla toplar. Şu şekilde yapalım.
Bu şekilde yaptığımız arkadaşlar tırmanma pozisyonumuzun iki birim yukarısına çıkacağız. Transformumuzun pozisyonunu eşittir vektör üç nokta move towards. Bu bizi adım adım current, yani şu andaki pozisyonumuzdan yeni pozisyona taşıyacak. Transform nokta position virgül yeni poz virgül bir hızımız olacak arkadaşlar. Onu da şurada tanımlayalım. Şurada tanımlayalım arkadaşlar. Şöyle float diyelim. Hız diyelim eşittir otuz f. Şuraya gelip hız çarpı time nokta delta time. Bu şekilde arkadaşlar adım adım bizi o pozisyona götürecek. Bunun yanında eğer ulaştığımızda if diyelim vektör üç nokta distance transform position ve yeni pozumuz arasındaki fark eşittir sıfırsa bu şekilde tırman bırak diyeyim. Yani tırmanma bırak diyeyim. Tırman bıraktı arkadaşlar. Tırman bulundu. Eşittir false. Yani üzerine çıktığımızda yeni bir tırman taraması yapmaya başlayabiliriz. Bunu kaydediyorum. Şu anda güzel görünüyor. Fakat şöyle bir sıkıntı olacak. Bu tırman git fonksiyonu, yani şu, şu fonksiyon adım adım uygulanan bir şey. Bu açıdan bıraktığımızda olmaz. Yani up dediğimiz için burada bir kez yapar. Yani bunu nasıl anlatabilirim? Şu an göstereyim size. Çalıştıralım. Yani sadece hafif bir zıplar bulduğu zaman, bu arada crosshair eklemeyi unuttuk. Bakın görüyor musunuz? Sadece bir kere gidiyor bırakıyor. Bakın bir kere gidiyor bırakıyor. Bunun sebebi de mouse up olayı bir kez gerçekleşiyor. O da sadece bir sefer yapıp bırakıyor. otuz hızında. Şimdi bunu nasıl düzenleyebiliriz arkadaşlar? Bunu arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Yani biz şuraya iki değişken daha ekleyebiliriz. Mesela şöyle kopya yapalım. Tırman tuttu ve tırman gidiyor. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Tırman tuttu. Şimdi tırman tuttu ne zaman çalışacak? Tuttuğumuzda. Eşittir tut. Tırman tutumuz ise if tırman tuttuysa Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tırman tuttu olduğu zaman tırmanımız tuttu çalışacak. Yani bu bir kere tetiklenen bir olaydır down, ama biz bunu bir değişkene atadığımızda bu tırman tuttu olduğu sürece tırman tut olayı gerçekleşecek. Bir kere gerçekleşmeyecek. Aynı şekilde tırmana git olayımızı da şöyle yapacağız. Bıraktığımız zaman tırmana gidiyor eşittir true diyeceğiz. Ve if tır, tırmana gidiyor, tırmana git diyeceğiz. Bu sayede bu olay bir kere gerçekleştirmesine rağmen şu değişken gidiyor olduğu sürece tırmana gitmeye devam edecek. Burada tırmana bırak dediğim zaman tırmana gidiyor eşittir false olsun. Ve tırmana tuttu da eşittir false olsun. Güzel arkadaşlar. Şu anda doğru çalışıyor olması lazım. Bu arada crosshair ekleyelim projemize. Bir crosshair ekleyelim arkadaşlar yine canvas'la. Şimdi bu bir imaj diyelim. Şöyle şuraları sıfır sıfır dersek, rengini de şöyle green yaparsak, şöyle sıfır nokta beş diyelim. bir diyelim. bir diyelim. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi tuttuk, bıraktık, bakın. Görüyor musunuz? Yük üstüne çıktı. Biraz hızlı çıkıyor. Onun hızını şöyle public belirtip şöyle yirmi diyebiliriz arkadaşlar. Dışarıdan ayarlayabiliriz tırmanma olayını. Bundan bir tane daha ekleyelim arkadaşlar. kontrol C, kontrol V. Tırman iki dedik. Mesela bunun tırman tagini kaldıralım. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Yani şu üsttekine tırmanamayacağız. Tırman tagi olmadığı için. Evet arkadaşlar, deniyoruz. Şimdi buna gördüğünüz gibi tırmandım. Buna tıklıyorum ama gördüğünüz gibi gitmiyor. Çünkü gördüğünüz gibi tırman tagi yok. O yüzden tırmanmıyor. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, umarım videom işinize yarar ve beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.